Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Frank, ay pardon G T A beş Franklin Franklin'in görevlerini yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler geçeceğiz. Ee, en son e, videomu izlediğiniz gibi e, Trevor'la Trevor'ın görevlerini yapıyorduk arkadaşlar. Neyse, uzun lafın kısası oyuna başlayalım. Ee, şimdi buradan Trevor'ın şeyi var mı bunda? Adresi. Yok galiba. Var mı yok mu? Bakalım. Heh, Trevor. Trevor diyor. Trevor, Trevor. Ay pardon. Arkadaşlar benim kameramda o kadar sıkıntı oluyor. Ee, üzgünüm. Çünkü ben e, telefondan kamerayla yapıyorum. Böyle tutmak da çok zor. Ee, belki yeni bir şey alabiliriz arkadaşlar. Ay pardon. Ee, ama arkadaşlar bayağı uzun sürebilir. Daha hayalimdeki. Siz e, abone olursanız veya falan öyle alırım öyle arkadaşlar. Neyse. Yine alırım da istemiyorum çünkü bunda da kamera var ama bunda biraz kötü. Neyse gidelim. Ha, bismillah. Hıza bak motor. Motor şey motor da hızlıymış. Ulan Zenci Franklin. Madem şey can araban var. Bu niye bu kadar şekilsiz? Bunun bir tane beyaz arabası var. Bilen vardır. Bunun bir tane beyaz arabası var. Bu, bu Zevzek'in. Ee, madem o süslü, bunun niye süslü olmadın Zevzek? Ya da bu bunun değildi sanırım. Durun bir dakika. Ya of. Lan dur. Dur. Tamam arkadaşlar, devam ediyorum ama sinirimi bozuyor bu kamera. Neyse devam ediyorum. Hayır. Şöyle biraz ekranı yakınlaştırayım bari. Of, durmuyor bu. Tamam. Çatapat. Çapatap. Arkadaşlar bir milyon abone ulaştığında çatapat patlatacağız sizinle. bir milyoncu abone özel bir video olacak o. Neyse.
O bir milyoncu aboneye özel. Ee, şöyle gidelim. Hayır buradan değil. Buradan değil. Buradan değil. Şuradan. Bunda var ya motordan düşüyorsun geberiyorsun ha. Çünkü dışarıya. Motorla ölmüyorsun. Ay arabayla ölmüyorsun. Franklin'in görevleri kolay oluyor diyorlar. Bakalım kolay mı? İlk işimiz Trevor'a gitmekti zaten. Tam Trevor'ın evi burası. Trevor. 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 Trevor'a en fazla buradan mı ulaşabiliriz? Evine gitmeye çalışalım, dur bakayım. E şu an şarj olmaz. O oyunun tam orta yerinde, videonun tam yerinde biter, şarj biterse var ya. Ben merdivenden düşme koç. Burada ölmezsin değil mi? Ölmedi la. Nasıl lan? <laughs> Nasıl ölmedi? Lan Trevor'ı nasıl çağıracağım? Onu istiyorum ben de işte. Trevor'ı nasıl çağıracağım? Ben ne istiyorum? Trevor'ı nasıl çağıracağım? İyi oyun Trevor'ı çağır diyorsun da. Misyon diyorsun. Misyona basıp ne yapacağım? Burada misyon var mı? Hayır, mapa girmeyeceğim. Misyon hani? Hani misyon? Ha? Hani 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 ha start aynen. Misyon. Niye girmiyorsun? Yarı dakikamı seninle mi harcayayım? Lan ekran iki saattir gözükmüyormuş. Neyse. Bir şey demezsiniz umarım. Lütfen bir şey demeyin ya. Vallahi bilmiyordum. İki saattir konuşmanın şeyine. Neyse düzelttim. Trevor. Return as Trevor start mission. Misyon diye bir şey hatırlıyorum da. Misyonla ne yapıyorduk ya? Misyon. Neyse ya. Hani burada bir şey yok ki.
İyi de Trevor'ı çağır diyorsun da Trevor evine girmiyor. Start yok ki lan burada. Start yok lan. Zevzek. Start yok, start. Oyunda start diye bir şey yok. Asıl konu bu. Şuraya girse lan evini patlatacağım lan Trevor, benden günah gitti. Trevor hissetmişsindir herhalde. Hissettin mi? Trevor bak camlara da vuruyorum. Hissetmezsen sen malsın. Ya da direkt kır kır. Girmesi lazım. Girmesi lazım. Onlar, onlar Trevor mu orası mı? Yo. Lan Trevor, Trevor nerede? Siz niye başkasının evine uğraşıyorsunuz ha? Sana biriniz ders vermeli. Şimdi hiç Trevor'la uğraşamam. Aman lan. Ha, Epic Games. Benim şu an gene oynadığım P S dört arkadaşlar. Değişiklik yok. Hayır. Da, oh, wow. Öldüm. Zaman yok lan. Bunun görevini yapmaya. Şarjım da az zaten. Arkadaşlar maalesef videomu on dakikada bitirmem lazım. Neden? Nedenini sorarsanız pilim az. Bir. İkincisi, ikincisi görev yapamıyorum. Zaman yok. Zaman olsa şu an ben otuz dakika çizim çekmiştim. Zaten bir videomu kırk dakika çekmemiş miydim ben? Çekmiştim. Şu arabayı alayım, on dakikaya gene bir araba sürelim. Sıkıntı yok. on dakika yine bir araba sürebiliriz sanırım.
Buradan bulamaz herhalde polisler bizi. Hayır. Ah, ah tamam. Bu en azından yüzebilir, yüzebilenlerden. Yüzebilen araba mı çıktı lan? Ana motoruna geliyorsun. Tamam işte şimdi bozuldu araba. Görüyorsunuz araba bozuk. Şu an. Araba şu an bozuldu. Abicim niye boş boşuna atıyorsun kendini suya? Kendisi atmadı mı? Neyse. E, evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Üzgünüm arkadaşlar ama e, Franklin'in görevlerini yapmaya e, zaman kalmadı. E, şimdilik bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.